Canderi Çanta Çadır Modifiye Ankara'dan herkese merhaba arkadaşlar. Decathlon'un 4.1 Fresh Black modelinin modifiyesiyle karşınızdayım. Daha önce bu çadırımızın modifiyelerini gerçekleştirdim. Videolarını da paylaştım. Ancak bu zamana kadar farklı farklı işlemler yaparak modifiyelerini gerçekleştirmiştik. Şu anda yaptığım modifiye işlemleri yaptığımız diğer modifiyelerde tek tek uyguladığımız işlemlerin hepsini toplu halde bir çadıra uygulanmış halini sizlerle paylaşacağım. Şimdi çadırımızın ön kapısıyla başlayalım. Yaptığımız işlemlerden bir tanesi de bu. Çadırımızın tabanı açık. O yüzden tabanını komple fermuarla kapatıyoruz. Fermuar bağlantıları şu ön kısımda arkadaşlar. İstersek buradan fermuarı açarak orijinal kapının bir yönünü kullanabiliyoruz. Ama daha pratik kullanım sağladığı için kapı üzerine eklediğim U şeklindeki fermuarla bizim açtığımız kapıdan giriş çıkmak, giriş çıkış yapmak daha kolay ve pratiklik sağlıyor. Kapımızın üzerinde yaptığımız diğer modifiyelerden farklı bir işlem. 3 tane fermuar var. 3 katman fermuar uyguladık. Şu kenarlığı biraz daha genişletmiş olduk. Şöyle şuradan gösterebilirim. 3 farklı fermuar var. Şimdi bu fermuarlar sırayla ne işe yarıyor görelim. Öncelikle şu kenarlık dediğimiz gri şerit fermuar üzerinden su almasını engellemek için yapılmış bir uygulama. Daha önceki modellerde de uyguladık. Yani yağmurlu havalarda arkadaşların yaptığı geri dönüşler işe yaradığı yönünde oldu. Biz de devamını getirdik. Şimdi buraya eklediğimiz fermuarlardan üstteki örtüyü açan fermuarı şöyle açalım. Bunu açtığımızda altından şöyle bir PVC çıkıyor arkadaşlar. Çadırın içerisinde otururken ön kapıdan soğuk havalarda dışarıyı izlemek isteyen arkadaşlar böyle bir talepte bulundu. Ben de sineklik üzerine bir PVC uygulaması yaparak ön kapı üzerinde açılıp kapanabilir bir sistemle PVC'yi kapı üzerine monte ettim. Şurayı, buradaki örtüyü şurayı bir açayım. Şu şekilde düzgünce katlayıp buraya sabitliyoruz. Şöyle.
Bakın şöyle bir şeffaflık sağlamış olduk. Soğuk havalarda sinekliği açıp dışarıyı izleme imkanımız olmayacağı için üzerindeki PVC bizim soğuk havada dışarıyı da buradan görmemize imkan tanıyor arkadaşlar. Şimdi buraya eklediğimiz ikinci bir fermuar sayesinde buradaki PVC'yi şöyle çıkarılabilir hale getirdik. Bu PVC'yi de yine aynı şekilde şöyle katlayalım. Buraya katlayıp bunun da altına eklediğimiz cırt vasıtasıyla şunu buraya sabitliyoruz. Evet, bunları sabitlemiş olduk cırtları buraya. Şimdi üçüncü fermuarımız ise bu çadırımızın sinekliğini açtığımız içeri giriş çıkış sağlamamızı, giriş çıkış imkanı sağlıyor bize. Şöyle açıyoruz. Bu şekilde açılır olduğu için hem yere böyle sarkıyor, içerinin gözükmesini engelliyor, hem de rahat bir şekilde içeri girip buradan mesela içeride oturuyorsak kapatabiliyoruz. Çift taraflı fermuar uygulamasıyla buradan giriş çıkışımızı yapabiliyoruz. Tamamını açmamıza gerek yok. Yarısı bizim için yeterli oluyor şu anda. Ön kapıda uyguladığımız işlemler bunlar. Burada 3 katmanlı bir fermuar sistemiyle üstte PVC örtüsü, altta PVC, ortada yani en altta da sineklik ve kapı fermuar oluyor. Bu şekilde burayı kullanabiliyoruz. Şöyle hafif kapı kenarına sol yana alacağım. Kapının kenarına eklediğimiz. Arkadaşlar şuraya baca çıkışına benzer bir yanmaz kumaşla kapaklı bir giriş ekledik. Giriş ve çıkış diyelim. Buraya müşterimizin talebi doğrultusunda Webasto girişi ekledik. Webasto'yu buradan şu kapağı açıp Bunu buraya sabitliyoruz. İçerideki kendi orijinal örtüsünü kesmedim. Sadece üç kenarında kesik var ve kenarlarında cırtla sabitleniyor. İçeriden de görsel olarak kötü bir görüntü olmasın. O içeriden gözükmüyor. Yani kenarlarından sadece kesikleri gözüküyor. Buradaki örtüyü açtığımız zaman şöyle kenarlarında cırtları var. Şuradan bakın, cırtları içeriden açtığımız zaman buradan Webasto'nun sıcak hava borusunu içeri verip Webasto'yu da ön kısma kurabiliriz. Çünkü arka tarafta hem Webasto'nun gürültüsünden uzak oluruz hem de direkt sıcak havaya maruz kalmayız. Buradan arkaya doğru sıcak havayı üfleyeceği için ısının arkaya gitmesini sağlamış oluruz. Burası da bu şekilde. Şimdi böyle sağ taraftan devam edeyim. Yine burada çadırımızı sobayla kullanacağını düşündüğümüz için ben bu ipleri gerdirmediğim için şöyle gerginlik yok. Şöyle gerdirebiliriz. Hatta burayı göstermek için bir tanesini gerdireyim ben. Biraz daha gergin olur. Şimdi buraya bir baca çıkışı ekledik. Baca çıkışımızı buradan açıp sobamızı içeri kurduğumuzda borumuzu buradan dışarı verebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kapağını eklediğimizde yağmur vesaire durumlarda şu üst kısım kapak bir kanal oluşturup suyu kenarlara akmasını sağlıyor. Buradan en azından içeri su girmemesi için böyle bir şey yaptık. Yine çadırımızda dışarı çıkan boruları sabitlemek için iki yana şöyle D halkalar eklemesinde bulunduk. Zincirle veya telle buradan çıkan boruyu şu iki taraftan ve pollerden sabitlersek çadıra sabit olacağı için sallansa bile çadırla birlikte düşmeden sabit kalacak arkadaşlar. Yine içeride göstereceğim onu. Birazdan anlatırım içeri girdiğimizde. Yanmaz soba örtüsü için klips eklemesinde bulunduk. İsterse içeride yine göstereceğimiz bir durum. Şurada iki tane çizgi var. Şu üst kısımlara cırt eklemesinde bulundum. Müşterinin isteğine bağlı burayı kesip şöyle sadece baca çıkışının olduğu alan açık kalacak ve buralar kapalı kalarak içerinin gözükmesini önlemiş olacağız. Böyle de bir uygulamayla içeride göstereceğiz. Yine dışarıda üstteki PVC'yi alta da ekledik. Buradaki PVC'miz çıkarılabilir bir PVC. Üç tarafı cırtlı, üstü sabit bir PVC.
Bu PVC'nin altında yaz kullanımları için sineklik de mevcut. Kış kullanımlarında kapalı tuttuğumuzda dışarıyı görebiliyoruz, İçerideki örtüyü açarak. Ama yaz kullanımlarında açarak içerinin havalanmasını sağlıyoruz. Şimdi ben içeriden örtüsünü açayım. Onu da anlatmış olalım orada. Bakın bu şekilde buraya eklediğimiz PVC'nin örtüsünü içeriden açıp kapatabiliyoruz. Yağmurlu havalarda da su almasın diye zaten soğuk havalar içinde PVC eklemesinde bulunduk. Yine dışarıdan buradaki şu baca çıkışını açabiliriz. Bunu da <clears throat> yine güzelce katlayıp buraya sabitleyebiliriz. Ben şimdi burayı kapalı tutacağım. Dışarıdan. PVC'miz bu şekilde, içeriden dışarıyı görebiliyoruz. İstersek arkadaşlar şuradaki cırtları 3 yandaki cırtı açıp çadırımızın havalanmasını cırtı da şöyle rulo yaparak dışına eklediğimiz sabitleme cırtlarıyla buraya sabitleyebiliyoruz. Burada şu anda içeriği havalandıran güzel bir sineklik uygulamamız oldu. Aslında bu yöntemin zıttı da diğer tarafta kendi orijinal sinekliği üstte altta da sabit PVC ile karşılıklı bir hava geçişini sağlamaya çalıştık. Yine şuradan göstereyim. Orta direğin dibinden üzeri kapalı fermuar gizlemesi olan bir elektrik girişi. Fermuar başlığı içeride. İçeriden burayı açıp elektriğimizi buradan içeri aldıktan sonra burayı kapatabiliyoruz. İçeride olduğu için. Yine çadırımızın şöyle kenarlarında orijinalde etekler var. Bu eteklerin alt kısmında şuraya fermuar eklemesinde bulunduk. Tabanı tutan fermuarı. Bunlar yağmur yağdığı zaman suyu uzaklaştırıp fermuara ulaşmasını engelliyor. Hol diplerinde ve arka kısımlarında kenar eteği yok arkadaşlar. Onun benzerinde bu eteklerin devamını şöyle biz buralara dikerek en azından arka kısımlardaki fermuarları gizleyip buralardan su almasını önlemeye çalıştık. Yağmur yağdığı zaman direkt fermuara ulaşmadan biraz daha çadırdan uzaklaşarak su almasını önlüyor. Bu işlemi komple arka taraf dahil diğer yana kadar dolaştık.
Şimdi arka tarafa gelelim. Arka tarafta şöyle bir sineklik uygulaması, PVC uygulamasında bulunduk arkadaşlar. Burası hem sineklikli pencere, hem üzeri PVC kaplı, hem de içeriden giriş çıkış yapmak istersek iki aile kaldığımız durumlarda öndeki aileyi rahatsız etmeden arka taraftan çıkmak istersek kullanalım diye eklediğimiz bir kapı fermuarı var. Kapı fermuarları dışarıdan müdahaleye izin vermemesi için içeri koyduk başlıkları. Yani biz bildiğimiz için dışarıdan açabiliriz ama başkaları bilmediği için bunu dışarıdan açma imkanı olmayacak. Şimdi ben içeri gireyim. PVC'yi açmadan önce içeriden örtüyü açayım. İçeride sineklik örtüsünü şöyle açıp yukarı sabitleyelim. İç çadırı taktığımızda da buraya ulaşabilmek için yine iç çadırın üzerine de bir işlem yaptık. Evet. Burası bu şekilde. Sinekliği eklerken şimdi burası bu şekilde arkadaşlar. Yine sineklik kenarına eklediğimiz şu şekilde kapı fermuarını açtığımızda sinekliği de kaldırabiliyoruz ayrıyetten buradan. Bunu da yukarı sabitleyelim. Şimdi PVC burada sabit şu anda. İstersek içeriden de açabiliriz, dışarıdan da. Buradaki PVC'yi şöyle açayım. Üç tarafı cırtlı olduğu için buradan açılıyor. Buradan çadırın arka kısmından dışarı bu vasıtayla çıkabiliriz. Kapatmak istediğimizde de yine buraları sabitlediğimizde kapanıyor arkadaşlar. Yine burayı açıp sinekliği kapalı. Bunu açık halde kullanabiliriz.
Şu an ona gerek yok. Ben şöyle burayı yine sabitleyeyim. Bu şekilde kışın dışarıyı izleyebiliriz. Burası bu şekilde arkadaşlar. Yine tepede şurada bir sunroof yaptık. Onu göstermeyi unuttum. Onu da göstereyim. Sunroof'umuzu içeriden açmaya gideyim. Arka kısmı. Bunun da örtüsü buradan açılıyor. Şöyle. Örtüsünü içeri katlayıp sabitlediğimizde buradan da gökyüzünü akşam saatlerinde izleyebiliriz. Veya içerinin aydınlık olmasını istersek açabiliriz. Bu sabit PVC. İçeriden görüntüsünü birazdan göreceğiz. Dışarıdan bu şekilde. Şimdi yana doğru gidelim. Çadırımızın sineklik kısmının olduğu sol yan burası. Burada da yaptığımız işlemler. Sineklik örtüsünü üzerine üstü sabit, 3 yanı cırtlı bir PVC eklemesinde bulunduk. PVC'miz buradan açılıyor. İstersek açıp aynı diğer tarafta olduğu gibi yukarı katlayabiliyoruz. Alt taraf PVC'miz sabit. Diğer tarafta da üst sabit, altta açılır yapmıştık. Burada çaprazı olmuş oldu. Şimdi sineklik örtüsünü içeriden açayım. Ayrıyetten sineklik örtüsünün mesela PVC olmayan durumlarda veya PVC açıkken örtüsünü kapattığımızda şu üst kısmında sarkma oluyor. Oradan hava girişi olmasın soğuk havalarda kullanımda diye buralara da cırt eklemesinde bulunduk. Şimdi buradan sineklik üzerindeki örtüyü ben açayım.
Kendi örtüsü bu şekilde sabitleniyor. Burada dışarıda PVC olduğu için hava girişi olmuyor. Yine dışarıyı görebiliyoruz. Ayrıyetten altına eklediğimiz sabit PVC'nin de örtüsünü açarak görüntüyü dışarıdan net bir şekilde görebiliyoruz. Çadırımızın içerisine girdiğimizde bütün PVC'leri kapatsak kış koşullarında dışarının dört tarafını da görebiliyoruz. Bu şekilde çadırımızın içine doğru ilerleyelim. Şimdi arka kısım, tepedeki sunroof, karşıdaki yine alttaki PVC sineklik, sol yandaki sineklik ve PVC uygulaması. Şurada işte sinekliği sabitleyeceğimiz, örtüsünü sabitleyeceğimiz cırt burada. Kapattığımız zaman tamamen kapalı oluyor. Yine şu Webasto girişiyle ilgili demiştim. Şu arkada kapağını kapattığımızda burada bu şekilde kapalı kalıyor. Tam tepede sunroofumuz var. Yaptığımız işlemlerden bir diğeri. Sunroofumuzda da fermuarlı kapak uygulamasında bulunduk. Bunu da şu şekilde açayım. Kışın içerideki ısının tamamı buradan tepeden çıkıyor. Bunu eklediğimiz zaman, yani kapattığımız zaman burayı şöyle açıp kapatarak kullanabiliyoruz. Isı içeride daha fazla kalıyor. Kullanıcı arkadaşlardan gelen yorumlar, tepedeki sunroof kapalı olduğunda içeride rahat bir şekilde sıcacık yatabiliyoruz diyor arkadaşlar. Yine şu baca çıkışının oradaki kısmı göstereyim ben size. Buraya bir yanmaz kumaş uygulaması yaptım. Onu getireyim. Şimdi yanmaz kumaşımız 2,5 metreye 1 metre ölçülerinde klipslerle demonte halde. Şöyle bunu soba kullanımlarında burayı açabiliriz veya dediğim gibi şuralara eklediğimiz cırtlarla şuradan kesiler oluşturup sadece orta kısmı açarak buraları kapalı kullanabiliriz. Ben bunları açacağım şimdi.
Klipslerimizi takalım. Bu ayarlanabiliyor. Şöyle düzelteyim. Yukarı doğru çektiğimizde bakın baca çıkışının altına kadar çadırımızın arka kısmını koruyacak bu uygulama. Biraz gerdirdi. Dengeli yaparsak bu şekilde buraya sobamızı kurup borularımızı buradan çıkartarak yanmaz kumaşımızı da şöyle görelim. Yerden soba kurduğumuz alan burası olacak. Bu haliyle modifiye işlemleri bu çadırımızda bitmiş oldu. Ayrıyetten çadırımızın üzerindeki yaptığımız eklemeler nedeniyle çadırımızın hacmi büyüyor. Bu da çantasına, orijinal çantasına sığmasını zorlaştırıyor. Onu da önlemek için çantasını getireyim. Çantasında da büyütme işlemi yaptık. Şöyle orijinal çantası, çantayı ikiye bölüp araya parça ekleyerek çantayı yukarı doğru büyüterek daha fazla bir kullanım alanı sağladık. Çantada daha geniş oldu. Bu şekilde tek bir çantaya bu çadırımızın hepsini sığdırmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi çadırımızın bir de iç kısmı var. İç kısmını takmadım henüz. Onu da takayım. Şimdi kameramı şöyle yere sabitleyeyim. Beklemeyi alayım. İç çadırı taktıktan sonra videoyu devam ettireceğim. Çadırımızın iç odasını taktım. İç odasını bu şekilde taktığımızda odalı kullanırken içeride bunalmamak için kapı üzerindeki örtü üzerine bir sineklik uygulamasında bulundum. Bunu da şöyle açayım. Şöyle Kapı fermuarından örtüyü kenara şöyle sabitleyince orijinal kapı fermuarıyla sinekliği açıp kapatarak içeri giriş çıkışı buradan sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de burayı dışarıdan yine izole etmiş oluyor. Sinek böcek yine girmesin diye böyle bir uygulamayla burayı çözmüş olduk. Yine çadırımızın evet tepesine bir sunroof eklemesinde bulunmuştuk. İç çadırı taktığımızda burayı nasıl kullanacağız? Onun için de tam iç çadırımızın tepesine U şeklinde yine bir fermuar eklemesinde bulundum. İçeride yatarken daha önceden iç çadırı kullanmadan burayı kullanabiliyorduk. Şimdi bunu açtığımız zaman ister şöyle aşağı sarkıtın, fark etmez. İsterseniz de yukarı eklediğimiz cırtlar vasıtasıyla bunu buraya toplayıp sabitleyin. Gece içeride yatarken iç çadırımızın tepesi de şöyle açık olacağı için burası rahat bir şekilde gökyüzünü görmemizi sağlayacak içeriden. Buraya yataklarımızı koyduğumuzda böyle. Yine arka kısmı eklediğimiz sineklikli pencereye nasıl ulaşacağız? Onun için de buraya yine bir fermuar daha eklemesinde bulunduk. Burayı açıp şöyle aşağı indirdiğimizde hem buradan giriş çıkış yapabiliriz, hem sinekliğimizi kapattığımızda PVC'yi açarak hava girişini sağlayabiliriz. Veya örtüyü komple kapatarak şuradan gösterelim. Bakın sinekliği indireyim. Bu şekilde sinekliği kapattık. Dışarıdan PVC'yi açtığımızda buradan hava girişi oluyor. Yine örtümüzü de istersek içeride yatarken böyle kapatarak dışarıdaki görüntüyü kesmiş olabiliriz. Bu şekliyle. Kullanım açısından birçok değişikliklerle daha konforlu, daha kullanışlı hale getirdik çadırımızı. Bakın iç kısım, yine arka kısım burası, ön taraf bu şekilde.
Bu haliyle çadırımızın bütün modifiye işlemleri bitti. Kullanıcısı arkadaşımıza hayırlı olsun diyorum. Güzel günlerde güzel kamplar yapsın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Modifiye ile ilgili aklınıza takılan sorular olursa iletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Bu haliyle bütün modifiye işlemlerini tek bir çadırda toplamış olduk. Güzel bir modifiye <clears throat> oldu. Kullanım açısından da birçok kolaylığı bir arada bize sunan bir çadır oldu. Keyifli kamplar diliyorum herkese. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.